Merhaba arkadaşlar. Eylül ayı kariyer açılımınız için buradayız. Aynı anda Eylül ayı ilişki setinizde paylaşılmış olacağı için gözünüzden kaçmasın diye belirtmek istedim. Takip etmek isteyenler ve randevu oluşturmak isteyenler için mail adresim ve Instagram hesabım her zamanki gibi videonun açıklama kısmında olacak. Kolektifte en çok ihtiyacı olan terazi burcu dostlarımız için olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı rehberlikleri sunabilmek adına meleklerimden ve ruhsal rehberlerimden yardım talep ediyorum. Kolektifte en çok ihtiyacı olan terazi burcu dostlarımızın Eylül ayı kariyer enerjilerini sevgiyle alıyorum, kabul ediyorum lütfen. Yeterli olduğunu düşünüyorum. Gerekirse destek alırız. Bu mesajın sahibi terazi burcu dostlarımıza olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı Eylül ayı dayanışmacı, destekleyici kariyer enerjilerini. Ay, peki. Aldım, kabul ettim. Hmm. Şimdi mevzular biraz karıştı. Bazılarınızın, her zaman belirtiyorum açılımlarımda, e, kariyer yaşamımızda, yaşamımızın diğer alanlarıyla iç içe devinen bir yapıda açığa çıkabiliyor, değil mi? Özel yaşantımızda bir sıkıntı olduğunda kariyer yaşantımızla ilgili de konsantrasyon bozukluğu yaşayabiliyoruz, raydan çıkabiliyoruz. Bazı dostlarımızın kolektifte özel hayatında da bir şeyler raydan çıkmış olabilir ve kariyer yaşamını etkilemiş olabilir. Uzun lafın kısası. Bazı dostlarımız ise direkt kariyer yaşamında böyle kaotik bir döngüden çıkıyor ve ilerliyordur. Herkes kendisine göre değerlendirsin. Şimdi burası e, inanılmaz yorucu. Burada arbede var. Burası kaotik. Burası disiplin yoluyla özgürleşilmesi gereken alan. Burası içte veya dışta çatışma, sürtüşme, münakaşa, ayakta kalma çabası. Şimdi iç dünyamızda eğer bir ses oraya, bir ses oraya, bir ses şuraya, bir ses buraya çekiyorsa, içimizde sisteme öfkeliysek, efendim kendimize öfkeliysek, işte etrafımızdaki insanlara öfke duyuyorsak içimizde gene çatışmacı bir enerji açığa çıkacaktır. Burada iç dünyada çatışma dediğimizde iç dünyada barışın, sulhun yitirilmiş olduğu bir hal vardır. Çok yorucudur.
Dışta bazı, bazı dostlarımız da dış dünyada bazı insanlarla hiçbir yere varmayan bir mücadele halindesinizdir burada. Kimsenin haklı çıkamayacağı bir mücadele vardır burada. Gücünüzü teslim ettiğiniz ve gücünüzü geri teslim almanız gereken bir mücadele alanı. Şimdi halen burada olan dostlar bunun bilincinde olmanız gerekecek. Bu mücadele alanından içte veya dışta özgürleşmeyi başarmanız gerekecek. Geride bırakıyorum demeniz gerekecek. Kendimi seçiyorum, geride bırakıyorum. Yaşama sevincimi, yaşama coşkumu, bireysel ışığımı, yaratıcı eylem gücümü, yaratıcı zekamı seçiyorum demeniz gerekecek. Buradan öyle çıkarsınız ancak. Coşku, heves, motivasyon duyguma odaklanıyorum demeniz gerekecek. Burası ışığınızı söndürür. Gelelim buraya. Burada e, köşeye sıkışmışlık hissi. Zihnin içerisinde burada sıkıştım kaldım, e, çare üretemiyorum, seçenek üretemiyorum, olasılıksızım, basiretsiz hissediyorum, elim kolum bağlı, sıkışmışlık hissi. Fakat aslında bu bir illüzyondur. Fakat yaşadığımız olaylar bizi böyle köşeye sıkışmış ve çaresiz hissettirebilir mi? Evet. Fakat şimdi burada mevzu takıldı. Şimdi bazılarınızın tekrar özel yaşamında hiçbir yere varmayan, korkunç, yorucu ve sizi köşeye sıkıştırmış bir takım olaylar, döngüler, insanlar, ilişkiler vardır ve artık bütün hayatınızı etkiliyordur. İç dünya, dış dünya, kariyer yaşamı, sosyal ilişki, her şey karışır burada. Öyle söz söyleyeyim. Hepsinin dengesini bozacak yapı da açığa çıkabilir burası. O yüzden halen buradaysanız, burada ne yaşanıyorsa, çünkü kartlar hepimize yani ne yaşadığımızla ilgili farklı dağıtılır. E, ama hepimizin hissettiği aynı şeydir. Sadece ne yaşadığımız değişmiş, değişik bir tabiata sahiptir. Bakacaksınız burada mevzu takıldı çünkü. İleriye gitmez oldu, akmaz oldu, yürümez oldu. Bir noktada artık olduramayacağınız biçimde takıldı ve oldurma güdüsüyle hareket etmek, e, serbest bırakamamak, efendim e, süreci sonucu olayları, insanları, döngüleri manipüle etme güdüsüyle hareket etmek sadece size zarar verir, sizi oyalar ve yorar. Çünkü buranın e, yani ötesi yok. Burası feragat alanı artık. Burada tamam, akmıyorsa akmıyor, yürümüyorsa yürümüyor, ilerlemiyorsa ilerlemiyor. Serbest bırakıyorum. Serbest bırakıyorum. Oldurma güdüsünden tamamen özgürleşerek bir kenara çekilip çok güçlü bir değerlendirme yapmanız gereken an burası. Çünkü değişim, dönüşüm öncesi yaşayacağınız berraklık, farkındalık ve içgörü hali burası. Çünkü buradan ayağa kalkacaksınız ve burayı bir yılanın sağlıksız deriyi bırakışı gibi benim burada daha göremediğim ne varsa bırakacaksınız. E, sağlıksız eski deri çıkacak, taze bir deriyle ilerleyeceksiniz. İşte o taze deriyi burada görüyoruz. Şimdi Nedir halen buradaysanız, nedir geride bırakılması gereken, döngüsünü tamamlamış olan ilişkiler, işte belki bir kariyer, belki bir yaşam alanı, kim bilir neler, varoluş biçimleri, inanç sistemleri. Şimdi zaten bakın burada iki tane şövalye enerjisi görüyoruz. Nedir? İki tane eylem tipi. Hedef belirlenecek, vizyon belirlenecek, amaç belirlenecek ve o hedef, amaç ve vizyona berrak bir görüş açısıyla, kristal bir görüşe sahip olarak ve dengeli bir zihin, dengeli bir yürekle ilerleyeceksiniz. Sizin elementiniz. Denge. Kalpte ve zihinde denge. Yani ağdalı duygular ya da işte karışık zihinsel yapı size hizmet etmeyecek elbette ki. Şimdi kılıcı gördüğümüz zaman tekrar alan temizlenecek. Yolu, yolculuğu, zihni bulandıran her kim ya da ne varsa kesilip atılacak arkadaşlar. Burada temizlik gerekiyor. Bazıları yaptı, onaylanıyor. Ama halen burada olan dostlar için temizlik gerekecek. İnanç sistemi, davranış kalıbı, alışkanlık, rutin, ilişki, şu bu ben bilemem. Fakat burası yolu, yolculuğu, zihni, yüreği gölgeleyecek hiçbir şey alanda bulundurmayacak bir eylem tipi ve basiretliliği içerir. Eylem tipini ve basiretliliği anlatır. Burası ise yürek merkezli bir ilerleyiş. Şimdi kariyer yolculuğunuzda güneşe doğru ilerliyorsunuz ayrıca burada. Her şeyin ışık altında olduğu, belirgin olduğu, sıcacık, ısıtan, parlatan, aydınlatan enerji, yaşamın kaynağı. Üçüncü çakra ve dördüncü çakra çok güçlü çalışır burada. Yani solar plexus ve kalp çakra birleşir burada. Cesur, girişimci, itimat dolu, sevgi dolu, kendisiyle, yaşamla, varoluşla, öz benliğiyle, otantik benliğiyle barışık ve huzurlu, özgür, başarılı bir yapıyı tesis edersiniz burada. Büyük başarı değil mi? Tarottaki en büyük başarı kartı. Fakat bunun temelinde hak ediş bilinci vardır. Ve bireyin ben alanındaki hazineye, bu yaşamdaki yakıtlarına sevgi ve tutkuyla sahip çıkışı vardır. Has amacınız, has vizyonunuz, has varoluşunuz, özünüz, kişiliğiniz, karakteriniz, değerleriniz, inançlarınız, hepsine sevgiyle ve tutkuyla sahip çıkıp onları yakıt olarak kullandığınız ölçüde ve sisteme itimat ettiğiniz ölçüde kalp çakranızı mucizeleri açarak işte burayı yaşarsınız. Bu benim hakkım. Başarı bilinci, hak ediş bilinci. Bu benim hakkımdır. Doğuştan gelen hakkımdır. Böylesi bir başarı, böylesi bir parlaklık. Işık dolusunuz burada. Yaşama gücü, yaşama sevinci, bireysel ışık, bireysel karizma, hepsi var. Başarı, güçlü başarı. Nasıl yürüyoruz? Önce berraklaşıyoruz, alanı temizliyoruz, kalbi ve zihni dengeliyoruz ve yürek merkezli bir ilerleyişle. Nedir? Kalbin bilgeliğiyle.
Yani zihin değil, dışarıdan gelen sokma akıl fikir değil, birilerine göre değil, bir şeylere göre değil, piyasaya göre değil, trend diye değil, mış diye değil, plastik değil, sentetik değil. Benim yüreğimin arzusu nedir? Benim yüreğime ne doygun hissettirir? Benim yüreğimin şarkısı nedir? Benim yüreğim hangi şarkıyı söylemek ister? Akıcı duygular, özgürleş. Burada duygusal özgürlük var. Yani burada efil efil rüzgar gibi bir zihinsel varoluş var. Süreyen ilerliyorsunuz. Burada da akıcı, güldür güldür özgür duygular var. Mutlu, keyifli, canlı, umutlu, neşeli ve akıştasınız. Çünkü zaten sizi kariyer anlamında da yaşamın herhangi bir anlamında gideceğiniz doğru yere ulaştıracak en hızlı, doğru, güvenilir taşıt var burada. Yüreğinizin bilgeliği. Ana itimat edip başarıya ilerleyeceksiniz. Öyle görünüyor. Maskenin arkası. Profesyonel yardım, artış. Şimdi çok da güzel oldu, pek de güzel oldu. Şimdi burada tutunduğunuz bir şeyler varsa, bir şeyleri kayıp gibi algılıyorsanız, bu her neyse, bakın burada bırakılması gereken bir şeyler var. Bazen kayıp olarak algıladığımız bir şeyler aslında bizim kazancımıza dönüşür. Çünkü zaten bize hizmet etmiyorlardır. Alan temizlenir, alan yeniye yer açarsınız. Yani sıkışmış eski sağlıksız enerjileri bırakırsınız. Burada nelerin bırakılabilecek olduğu ile ilgili bir sürü örnek verdim. Yeniye yer açarsınız. O yüzden bırakın ne gidiyorsa gitsin. Bir. İkincisi burada e, sahte kimlik parçalarıyla var olmaya bir son. E, maskenin ardında özgüvensiz, özdeğer eksikliği yaşayan vesaire bir yapı vardır örneğin. Her neyse sonuçta bir şekilde burada kuyruğu dik tutuyorsunuz, özgüvenli görünmeye çalışıyorsunuz vesaire. Ama nihayetinde bir içsel dürüstlük gerekecek burada. E işte özgüven eksikliği yoktur da ne bileyim işte başka bir şeydir. Maskeli ifade var burada sonuçta önemli olan. Otantik benliğinizin açığa çıkması gerekiyor. Ee, işte aslında otantik benliğinizle yapacağınız bir kariyer var burada. Bambaşka bir kariyerle ilgileniyorsunuz. O kariyer maskeniz sizin. Bilmem ifade edebiliyor muyum? Örneklemeye çalışıyorum. Siz bileceksiniz bu maskenin ne olduğunu. Maskenin çıkması gerekecek. Çünkü burası tekrar hasben alanınız, otantik benliğinizle, hazinenizle bütünleştiğiniz ölçüde açığa çıkarabileceğiniz bir başarı. Profesyonel yardım dediğimizde daha önce belirli bir yoldan ilerlemiş insanlar vardır. Örneğin bir girişimde bulacak, bulunacak iseniz o yoldan önceden yürümüş insanlar vardır. Nasıl yürüdün, ne yaptın, ne ettin diye sorabiliriz. Ayrıca Tabii ki yeteneklerimizi geliştirmek anlamında profesyonel yardım alabiliriz. Ya da işimizi geliştirmek anlamında profesyonel yardım alabiliriz. E, nihayetinde burada sadece fikir alışverişi, zaman ve enerji alışverişiyle bile burayı kotarabiliriz. Yani illa ödeme yapmamız bile gerekmez çoğu zaman. Etrafımızda bir sürü güzel insan var. Sadece bizden bir iki adım önden gitmiş. Onların bilgisinden faydalanıyoruz burada. Burada ne var? Artış. Eh, bolluk, bereket. E, aksi mümkün değil. Ama önce burası. Burası e, yani gerekli adımlar atılmadığı sürece burayı ıskalarız. Kabul edelim. Gerçekçi olalım. Burayı ıskalamamak için böylesi efil efil rüzgar gibi süreyen akışkan duygular, huzurlu mutlulukla, bolluk berekete ilerleyebilmek için yükümlülükler yerine gelsin. Çok güzel bir ilerleyiş var burada. Burayı tesis eden dostlarımı da kutluyorum. Uğurlu olsun. Diğer dostlarıma da bol bol ışık, şifa, güç, dirayet diliyorum. Tamam mı? Halledebilirsiniz. Bunlar sizin enerjileriniz sonuçta. Burayı içselleştirin ve kucaklayın. Bütün yapmanız gereken bu. Ee, özeti bu. Seviyorum sizi. Bir dahaki kariyer açılımınızda buluşmak üzere.